Mutluluklara dalsa, hayatta dona kalsa, çıkınlarla doldurup umut sepetlerini karanlıklara salsa. Çıkınlarla doldurup umut sepetlerini karanlıklara salsa. İnsanı özgür kılsa, tutsaklıktan sıkılsa, ellerimde zincirle dimdik kalacağıma coşku ile yıkılsa. Ellerimde zincirle dimdik kalacağıma coşku ile yıkılsa. Gözyaşların kurutsa, sevgiye maya tutsa, topraklara sunarak abı hayat sırrını sonsuza dek unutsa. Topraklara sunarak abı hayat sırrını sonsuza dek unutsa. Denizleri doldursam, sonbaharı soldursam, kendimi yok ederek siyah çocuklara sıcak bir aş oldursam. Kendimi yok ederek siyah çocuklara sıcak bir aş oldursam.
Çölü ormana tıksam, ah vah etmekten bıksam, güzellikten sade bir gece kondu yapsam da bin kirli şato yıksam. Güzellikten sade bir gece kondu yapsam da bin kirli şato yıksam. Gözüm güneşe bansam, yansısın cana sunsam. Şahan kulum bir şahan kanadına kök salıp savaş olmuyor sansam. Şahan kulum bir şahan kanadına kök salıp savaş olmuyor sansam.